Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Lichess nokta org'da e, bir artı sıfır satranç turnuvasına katılıyorum. Daha doğrusu katıldım. O anların heyecanını size anlatmaya çalışacağım. E, gerçekten güzel bir turnuva çıkardım çünkü anlatarak denedim. E, ve bundan bir iki önceki turnuvalara katıldım. E, inanılmaz performansta düşüş oluyor. Umarım videodan keyif alırsınız. Bu satrancı geliştirmeye yönelik olmayacak ama biraz eğlenmeye yönelik olacak. Umarım keyif alırsınız siz de. Ve ilk maçımıza başlıyoruz şimdi. Evet, E dört. Ben burada fil C dört ile biliyorsunuz Urusov Gambit'ine girmeye çalışıyorum. Bir açılışta da anlatmıştık zaten. Aynı öyle oynandı. Burada at E dört aldığında normalde işte vezir D dört, rok atmıyoruz da fil G beş geliyorduk. Ama farklı bir açılış denemek istedim. Aslında bir artı sıfırda da çok yapacağım bir şey yok. Şu an sürede de iyi durumdayım. Ee, ama işte buradan sonra fil H altı, H altıda oynadıktan sonra ne yapacağını tam bilmiyorum rakibinde. At E yedi, şuralar sanki bana bir yerde kazanç çıkacakmış gibi geliyordu ama bulamadım. Şimdi burada G altıyı falan düşünerek vezir H beş gelmiştim ama rok attı. Roktan sonra cidden durum kötü. Şimdi D beşten sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi D beş gelmesi lazım. Evet. E, burada atı boşa koydum. E, inanılmaz kötü. Zaten buradan sonra maç iyice e, yani ne yapacağımı da bilemiyorum. Tam ilk turnuvamı turnuvanın ilk maçına başladım. Tam kayıt almaya başladım. At D dört uyudum. Hat, hatta bu turnuva, sırf bu turnuva için işte iki turnuva antrenman yapmıştım ki iyi bir şey çekebileyim diye. Ama e, buradan sonra artık dedim ki yani e, G dört, H dört artık ne sürebiliyorsam taş değişmeden hepsini şey yapmam lazım. Ama burada <laughs> at F altı almak zorundaydım çünkü oradaki fili istemiyordum. Şimdi şahım açmazda F üç süremiyorum. E, kaleye F ikiye geldim ama hiçbir şey yok. Şimdi burada sürekli zorluyor beni. on üç saniyesi kaldı. Burada sürenin aslında biraz farkındayım. Biraz önde olduğumu biliyorum. Çünkü çok boş hamleler yaptım. Ve artık rakibim de uyumaya başladı. Şimdi yedi saniyesi kaldı. Buradan sonra artık ee, tam olarak ne yapacağını o da kestiremiyor. on dört saniye. Buraları hızlı oynarsam biliyorum kazanacaktım ki burada e, taş da uyudum. Bilerek F yediyi vurmayı düşünüyorum. Burada mat var aslında. Matı görmedi. E, ben de burada şah çekerek aslında şey yaptım. Süresini yedim ve oyunu kazandım. Evet, şimdi on birinci sıraya yerleştik. Evet, yanımızda Şehzade Mustafa var iki bin üç yüz altmışta. Acaba kim? Evet, yeni bir rakip geldi. bin altı yüz seksen beş. Aynı açılışın bir benzerini oynuyoruz. Şimdi at C altı, at F altıdan sonra D dört, D dörde E beş. Burada e, birçok opsiyon var. D beş sürmek falan var ama at G dördü tercih etti. Rok'tan sonra sanırım beyaz biraz daha iyi burada. Hmm, kaleye bir falan gelmem lazım. İşte Burada ha, H üç gelinmiyor çünkü şey H üçten sonra kaleye bir yok bu sefer. H üçten sonra atı nereye gelecek belli değil. Burada e, at H altıya direkt fil H altı vuracağım. Rakibin de çok az süresi kaldı. Zaten bin altı yüz seksen beş olmasının sebebi o herhalde. D beşten sonra da kurtarmıyor. Şimdi yine fil, B, fil B beşe baktım. Fil B beş oluyor. Fil B, fil B beşten sonra şimdi atı H altıya dönecek. Ha, alma, evet, atı H altıya dönmemek için yani alet feda etti. Şimdi C altı. E, fil D üçten sonra ben alet üstünüm. Ha, yavaş yavaş oynayacağım yani. Şimdi her şey değişeceğini biliyorum ama burada vezir uyudu. Vezir uyuduktan sonra zaten yirmi saniyede hiçbir şey yapamayacak. Ben, ben de direkt artık toplarım diye düşünürken zaten terk etti. Geldik şimdi ikinci sıraya yerleştik. Çok garip. E, dört puanla ikideyiz. E, hızlı kazandık. O yüzden biraz oldu. Daha buraları tutunmak için şimdi yirmi üç dakikamız var. Buraları tutunmak için bir en az dört beş maç daha kazanmamız lazım ki ilk onda olalım sürekli. Şimdi E dört, E beş, bin yedi yüz on beş bir rakibim geldi. Evet, o da açılışa şaşırdı herhalde at D beşe, at D dörde. At D dört alsam mı, başka bir şey oynasam mı derken süre geçti. Burada da süre çok önemli zaten bir dakikada. Ya açılıştan hemen çıkmanız lazım. Şimdi oynadığı da vezir F üç biraz erken yani. Ee, ama E beş tehdidi olduğu için ben D altı ile bir önlemimi alayım dedim. Burada H dört H beş sürecektim normalde. Aklım orada kaldı. Ama H üçten sonra zaten fili direkt düştüğü için olmuyor. Şu an konumum biraz belki tehlikeli gibi gözükse de fena konumda değilim ya. F E altıdan sonra. Şimdi vez-, şahı D yediye ya da veziri D yediye gelip rok atmak. Evet. Sürekli kafamda o var. Onu uygulamaya çalışıyorum ama şu an e, düşüyor. Ben de atım düşmesin diye direkt vurayım dedim. Nasıl olsa plan belli. Şimdi açarak bir tehdidim var. A yedi düşmesin diye atları değişmek istedim burada. Şimdi A altı zaten ondan korkup hemen yaptım. Kaleye bir yere geleceğim ama hatta geldikten sonra değişmeyeceğim kaleye. O yüzden boşu boşuna, yani sırf şu tehdit için kaleyi G'ye geldim. Şimdi bir plan bulmam lazım. Aksi takdirde kötü kalacağız konumda. Evet, şimdi siyah dizmeye çalışıyorum ki oradan kurtulayım. Ama burada evet, vezir F yedi, vezir H altı var. Rakip kaçırdı. Ya da ben öyle düşündüm, bilmiyorum. on üç saniyesi var. İkimizin de on üç saniyesi var ve şu an alet geri oynuyorum. Pardon, kalite geri oynuyorum.
Şimdi artık piyonları sürüp süre geçireceğim biraz. Belki aynı kanatta kalırsa piyonlar belki beraberlik çıkartabilirim diye bakıyorum. Ama onun süresi benden daha az kaldı. Şimdi en azından planım belli. Burada evet, rakip filmi alıyor ama süresi yok. İkimizin de süresi olmadığı için artık e, ben de saçma sapan iki tane hamle yaptım. Belli yerden sonra süre önemli oluyor tabi. Şimdi sekiz puan da oldum. İlk üçteyim. Ee, ilk on, onuncu sırada olan dört puanda. Şu an buralara tutunmaya çalışacağım. Bakalım. Şimdi bin yedi yüzlük bir rakip geldi. Ee, bin yedi yüzlük rakip fil C dört oynadı. Ee, bizim oynadığımız gibi aynı. Evet. Çoban matı yapmaya çalıştı ama tabi burada çoban matı denemek de mantıklı çünkü bir dakika süreniz var. E, deneyebileceğiniz her şeyi denemeniz lazım. Ya burada aslında her şey değişmeyi düşünüyorum. Ama bir arada F ikiye belki sonradan vururum falan diye düşünüyorum. Önce bir B üçü aldım. O da rok atmaya çalıştı ama atamadı herhalde hızlı atmak isterken. Şimdi her şeyi değişeceğim. Atı bir yere işte şurada hata yaptım. Burada C altı at B altıdan sonra terk oluyor ama görmedi. Ee, şimdi F beş. Buradan sonra artık ben daha iyiyim yani. Şimdi B yedi piyonum düşüyor ama çok da önemsememek lazım. Ben de sonradan fark ettim kale F yediyi de tutabilir miyim tutamaz mıyım diye. Şimdi burada her şey değişip ondan sonra sürüş yapacağım. Ve hatta e, E'de kalelerimi çiftleyeceğim falan. Şimdi zaten o mantıkla oynuyorum. Her şeyi değiştim. Ama çok bir şey getirisi yok yani bana. Sadece kaleyi ikinci yataya inmem lazım ama onun da aynı tehdidi var. Şimdi kale A yedi alsa mesela, sonra kale D yedi alsa yine aynı şeye gelecek oyun. Ee, buradan sonra artık biraz daha süre önemli olmaya başladı. Onun on saniyeye düşmesi ve hemen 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 konumda eşit olmamız e, onun için kötü oldu bence. dokuz saniye, yirmi iki saniye. Yani mesela burada amacım işte şu an çiftlemek aklıma geldi. Burada kale C iki almaya çalıştığımı zannetti rakip ama mat istiyorum aynı zamanda. Ee, tabii kaleyle kapatabiliyor ama e, sürekli o, o mat tehdidi olacak yani kale oradan çıktıktan sonra. Şimdi burada değişme fikri var ama aynı şeyleri oynayayım diyorum burada. Zaten süresi kalmadı. Ben de kaleyi boşa koyarak şey yaptım. Süresini bitirdim. İlk üçteyim. İlk dört maçımı kazandım. on iki puanla ilk üçteyim. Ve e, yani iki bin üç yüzler, iki bin yüzler falan da var. Ben, benim reytingde yavaş yavaş yükselmeye başladı.
Ama şu an hep bin dokuz yüz altı çektik. O yüzden biraz şanslıyız. Şimdi Hollanda savunması da bir varyanta girdi. F üçlü bir varyanta. Bunu tam olarak bilmiyorum ben. D altı. At C altıdan sonra amacım E beş sürmek direkt burada. Çünkü şimdi e, o beyaz fili kötü yapmak lazım. Aslında beklemem lazım. Hiç E D dört almamam lazım. Elimin gitmemesi lazım aslında. Burada yanlış oynadım bence. Şimdi D dörtten sonra e, e, burada direkt E beş sürüşü var. Bunu ben kaçırdım yani. Zaten fila, flash yedi aldığında şok olmuştum yani nasıl olur falan diye. E, rakipte şimdi sürelerimiz de eşit. E, at, atımı fil tutuyor aslında ama ben şu an şeydeyim sürekli. Vezir D dört alışındayım. Zaten gördüm sonra burada vezir D dörtten sonra vezir C dört alabileceğimi. Şimdi biraz tehlikeli konum. Açarak şahlar falan var ama vezirleri değiştikten sonra bir şey kalmıyor deyince e, arkada kalenin gittiğini unuttum. Neyse ki alet almışım. E, şimdi bu konumda biraz daha e, iki piyonla kalitem var sanırım. Bakayım. Evet, iki piyona kalitem var. Bari değiştireyim şu taşları da ondan sonra piyonlarla belki iş yaparım falan diye düşünüyordum. Şimdi geçer, bağlı geçer bir piyonum var. E, e, çift filim de var. Burada artık oyunu kazanmam lazım ama o kadar süre yok zaten. E, şimdi iki tane geçerim oldu. Bağlı geçerler ve filler o kanada bakıyor. Artık kazanacağımı biliyordum artık böyle bir şeyde. Burada bir vuruş var. Çift, pardon, ters renkli file kalıyoruz. Artık buradan sonra süre oynar. En kötü berabere yaparım falan diye düşünüyordum. Rakip bir tane piyon uyudu. E, diğeri de düşüyor zaten. Şimdi beş saniyesi kaldı. Filmi herhangi bir yere git, geçip diğerlerini de beyaz taş, beyaz karelere koyup bekleyeceğim. Tamamen bu. Ve kazandım. beşte beş yaptım. Ee, on altı puanla üçüncü sıradayım ve neredeyse turnuvanın yarısına geldik. İsterseniz burada videoyu durduralım. Ee, böyle bir seri yapalım. Eğer on beş dakikalık devamını istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, ki ben de keyif aldığınızı öğrenebileyim. Bugün farklı bir şey denedik. Umarım keyif almışsınızdır. İyi günler.